Dostum bir dakika, adamın numarasını alayım. Adın neydi tekrar söyle bakayım.
Hamit.
Hamit memnun oldum adamım. Timuçin ben.
Timuçin hoş geldin.
Timuçin, bu benim adamım.
Timuçin ne güzel şey, çok güzelmiş ya. Tişört nereden aldın?
Ee, ben yolda gelirken evden getirdim.
Florida'dan.
Ha güzelmiş. Allah şey yapsın ya. Vallahi zeval vermesin. Güzel tişört, beğendim.
Sağ ol, teşekkür ederim adamım.
Hamit gel bak, numaranı ver bakayım Zenci.
Numaramı veriyorum. Garip. dört yüz on dört.
Karim, Karim.
Ha garip garip. Heh. dört yüz on dört.
K- ya Karim. Sadece lanet olsun. Evet söyle.
dört yüz on dört yazıyor mu?
Yazıyorum. dört yüz on dört çizgi. Lanet zenci hadi.
sıfır dokuz yirmi bir. Yazdın mı?
Tamam. Sana bir mesaj atayım.
Yaz yaz, mesaj at bana.
Bak sana ismimi soy ismimi de yaz. Dostum şimdi sana tavsiye veriyorum. Odunculuğu yapıyorsun iki defa. Sonra gelip buraya arabanı alıyorsun. Tamam mı Zenci?
Dostum arabalara baktım.
Eyvallah.
Evet baktın mı Zenci?
Bir tane var tam benim istediğim gibi yirmi yedi bin ama onun üstü açılıyor mu açılmıyor mu emin değilim.
Kaç bin? yirmi yedi bin mi iki yüz yetmiş bin mi dostum?
yirmi yedi bin yazıyor.
Dostum yirmi yedi bin olduğuna emin misin?
Yanlış mı gördüm acaba katalogda?
Dostum sen ona bir daha bak. yirmi yedi bine burada motor bile alamam.
Lanet olsun.
Lanet olsun. E- elim el.
Ben aradım. Allah.
Tamam tamam.
Allah ne vuruyorsun ya?
Elim e, yok yok o kaslarım bir kasıldı.
Ne vuruyorsun, biz sana ne yaptık ya?
Kaslarım kasıldı.
Karım ne yaptık sana ya?
Dostum özür dilerim, kaslarım kasıldı. Anlasana sağdan geldim.
Ne oluyor lan burada?
Ya, kaslarım bir kasıldı.
Yok abi yok ya. Ee, vallahi canım çok yandı karım ya.
Ya, özür dilerim dostum. Özür dilerim, iyiyim. Lanet olsun. Gel buraya sana bir sarılayım.
Garip adamı.
Tamam. Tamam tamam hadi tamam. Ama bir daha yapma ya.
Ne oldu dostum?
Benim huyum var biliyor musun?
Dostum telefonu açarken elim bir şey oldu böyle.
Ne oldu?
Kaslarım kasıldı, adama vurdum. Lanet olsun.
Ya bir tane
Dostum.
Dostum üzgün.
bir tane vurdu, çok acı canım ya.
Hamit adamım. Garibin böyle tikleri var. Ona takılma.
Eyvallah ya.
Özür dilerim dostum. Telefonu açarken birine vurmam gerek.
Eyvallah ya, benim yanımda açma telefon, gözünü seveyim karım ya.
Dostum dediğim gibi yirmi yedi bin yazıyor. Garip.
Tamam dostum. Tamam yirmi yedi bin mi?
Evet öyle yazıyor.
O zaman tek seferde alırsın arabayı.
Tamam.
Dostum şu an bir banka hesabıma bakmam lazım. Bir saniye.
yirmi bin var.
Ben gideyim ya. Karım, karım ben gidebilir miyim ya?
yedi bin göndersene bana, alayım onu.
Karım kardeşim güzelim benim.
Görüşürüz. Görüşürüz dostum. Kendine iyi bak. İstediğin zaman arayabilirsin.
Eyvallah.
Hamit görüşürüz adamım, dikkat et.
Eyvallah.
Her türlü ihtiyacında ara.
Dostum yirmi yedi bin diyor ben.
Allah. Allah. Ha bu da kafayı yemiş. Ne yapayım burada? Ulan bu yaptığın insanlar sar mı sen lan? Zenci diye her şeyde kendine hak görüyor ya. Zenciyim diye her şeyde hak görüyor kendine. Böyle bir şey olabilir mi ya?